Öf ya, bunun da kaçışı yok ki. Yani skill'den kaçılmıyor. Farmda öndeyim sanırım. Bu minyonları alırsam on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Güzel. First strike sürekli ben tetikliyorum. Bu nasıl bir C C lan? Kaç saniye C C at? E'si ne kadar uzaktan tutarsa o kadar C C atıyor. Öyle miymiş lan? Ne kadar değişik mekanik. Bazen böyle çünkü dibindeyken çok az C C atıyordu. Bazen de böyle Morgana Q'su gibi stun atıyordu. O yüzden anlamamıştım. Oğlum yine bayağı C C attı sanki. Anlamadım. Ay oğlum o ne lan? O nasıl şampiyon öyle? Tipiniz iyi gibi. De bunu çaldırırız ya. Çık çık. Lan ne yapıyorsunuz? Uh. Abo, altı yüz gold aldım lan. Şu an bayağı iyi durumdayız aslında. Nashor, Nashor Zhonya. Zhonya pek gerek yok sanki ya. Bir şey diyeceğim. Kayn'ın build'i ne peki? Zırh deşme Darkin Kayn. Bu hasar ne koyayım? Bu hasar ne lan? Abi ne olur ya, ne olur ya. Oh sonunda. Kes şunu da. Bak benim sayemde fight'ı kazandılar, gördünüz mü? Ama Ezreal aşırı fazla vuruyor oğlum, bu ne? İnsan gibi vurmuyor ki herif. Ya şaka yapıyorsun ya. Şaka yapıyorsun koyayım ya. Ha bir de kaçtı adam. Bir de kaçtı adam. Ne?
Ne? Abone mi geldi?
Ölmüyor değil mi adam? Ölme kanka, ölme koyayım ya. Ölme ya.
<laughs>
Hı.
Tamam, Viego öldü. Bakalım yetişebilecek miyim? Yetişsem bile ne yapacağım ki? Oyun bitti ki ya.
Ne? Abone mi geldi?
Tüh. Tüh. Tüh yani tüh. A**ayım. Güzel. Tamam, sıkıntı yok. Ben bunu keserim şimdi. Ya da kesemem. Bu herifin burada ne işi var lan? Puh. Kanka bu ne? Hı hı. Ha, ultisi yokmuş lan. Ben de ultisi var zannediyorum. Bekliyorum öyle.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Lan bırak bırak. Bu çocuk lan. Piçe bak, öldürüyordu. Eee benim... Hı. Ya öl! Abicim ölsene ama koyayım ya. Aa, ölmedim lan. <laughs> Kanka. Allah'ım şaka yapıyorsun ya. Ha, iyi bari. Uhu, bye bye. <laughs> Hop hop hop, nereye gidiyorsun? Abi s**eyim ya. Aha. Keser mi lan hepsini? Zıplat oğlum, vur. Hadi. Hadi oğlum. Ultisi varmış.
You have slain an enemy. An enemy has been slain.
Aa, ölmedi lan çocuk.
Destroyed an inhibitor. You have slain an enemy.
Ölmem değil mi?
Rampage.
Yardım edin.
Has been slain.
Aa lan.
Enemy double kill.
Hadi oğlum duzu kill. Duzu kill montaj, aman tanrım. Hadi koçum.
Has been slain.
Oy işte bu ya. Oğlum adam gerçek duzu killmiş hakikaten.
The enemy's inhibitor is respawned.
Ee, nereye kaçacaksın? Kaçıyor lan. Kaçtı valla. <laughs>
You have slain an enemy. You have slain an enemy. Killing spree. Ally has been slain. A summoner has disconnected.
Şurada Grandmaster yaptım. Challenger'a kaç puan istiyor acaba şu an? Oğlum ne kadar çok insan var lan. Oha, sekiz yüz elli yedi olmuş. Ya kanka o ne koyayım, dodge'layamıyorum ki.
You have been slain.
Tamam. Ay kafayı yiyeceğim koyayım ya. Kafayı yiyeceğim ya.
Nice. dört kill Z. Hadi tutun şimdi onu. Abi adamın her Q'su tutuyor zaten. Bu çocukları şöyle Q yapmışlar ya. Ben buradayım, adam burada yine tutturabilir ki. Şaşırdım mı a**ayım? Oha ne? <laughs> S**t git. <laughs> Ne? <laughs> Hı. Aynen kanka ya vallahi. Hasar yetmiyor ki abi, yetmiyor ya. Yetmiyor a**ayım ya. <laughs> Abi oyundaki herkes bir değişik. Adamı üstüne attım lan. Tamam bunu keselim. Oğlum adam ne kadar tank lan. Ölmedi mi o? Abi yine ölmedi. Ha. Öldü. Geliyorum, dayanın dayanın.
Kanka. Allah Allah. Kaçmayın oğlum lan. Kanka öldürün ama artık şu adamı lan. Niye bekliyorsunuz? Kanka. Ananı lan şu. Oğlum niye ben a**ayım ya? Ay kafayı yiyeceğim. Bu ne abi? <laughs> Her şeyini bana attılar ya. O kasetin hepinizi kesecek. Bitti oyun. Şuna bak. Yone'nin eli kolu tutmuyor. Q at artık. Foto. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Teşekkürler izlediğiniz için. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.